Dalma. Derin bir kuyudur, dibi yoktur. Boğulursun, çıkamazsın. Burada ise öyle değil. Burada sensin, daldıkça Allah Allah tanışıyorsun. Uzaklaşmıyorsun, tanışıyorsun. O ne haber, nasılsın? İşte Zübeyir abinin bana rüyada dediği gibi. Hatırladınız değil mi o iş? Gittim, senin aradığın oradadır dedi. Gitti, kapıyı vurduk. Üç defa. Bir, iki, üç defa. Üç defa vurdum. Bir, iki. Üçüncüsüne bir baktım ki kapıyı açtı birisi bana. Baktım gülüyor. Kim? Ben. Şaşıran ben. Kapıyı vuran ben. Kapıyı açan da ben. Şaşıran ben. Cevap veren o. Endişe etme diyor bu. Değil mi? Ne acayip bir şey. Bu işlerle meşgul olduğum tarihte oydu yani. Bir de okuyayım mı?
Ne zaman kaç sene oldu sana abi?
Ha?
Rüya gördüğünüz kaç sene oldu?
Bu, bu mevzularla meş, me, meşgul olmanın tarihlerinin ortasında. Artık bir baktım ki, yani bir de bakıyorum etrafta kimse pek meşgul değil bu işlerle. O zaman ben, ben mi akıllıyım bu, bu ce, şey cemaatta? Tamam mı? O zaman oldu. Aa şey, ben bu sefer dedim ki ya ben mi şeyim ya? Sırf sen mi akıllısın ya? Bu, bu, ya bu, bu tuhaf tuhaf baktım kelimeler baktım konuşuyor bilmem ne yapıyor. Herhalde durum iyi değil dedim böyle. E sırf sen mi akıllısın ya? Bu işlerle ne meşgul oluyorsun? Bir cille, cilve ile ne meşgul oluyorsun? Oku geç kardeşim. Düz oku, zaten herkes bağırıyor. Düz oku diyor. Tamam böyle oku. Kendine çalış. Böyle de yapma, kendine de çalışma. Çünkü her çalışan akseder, derse yansır. Artık ümidim de kesildi yani. Çalış ama baş döndürücü şeyler. O zaman işte bir akşam, akşam değildi böyle. Sabah şeyi, bir soru soracağım. Ama nasıl gittim, uçtum mu, kaçtım mı nasıl belli değil. Ağaçların üzerinde her tarafı cam yuvarlak. Ama nasılsa böyle düz içerisi. Ama her tarafı cam. Aşağı bakınca aşağı gözüküyor. Ağaçların tepeleri. Şöyle soluma bakıyorum, o kadar harika bir deniz sahili. Çiçeklerle donatılmış vadi. Böyle bir alem yok yani. Böyle bak, a meclisi ali. Hepsi oturup müzakere ediyorlar. Ortada ustad oturmuş. Böyle. Ben nasıl girdimse kapı mapı bilmiyorum. Girdim hemen onlar adına, hani basın sözcüsü derler ya, sözcüsü gibi. Zübeyir abi fırladı. Yani gelmesin. Meğer ötele, ötelermiş yani. Gidince demek orada olacakmışım ben de. Yani öyle zannediyorum, yapıyorum şu anda uyandım. Yaklaşık olarak bir buçuk metre veya bir metre o çaptan, orada olanlardan bana yaklaştı. Ayak, sırf ayağa kalktı, diğerleri bakıyor.
Buyur kardeş, niye geldin? Abi bir şey soracağım dedi. Bak dedi, seni soracağın sorunun cevabı, elini böyle bana böyle bakıyordu ya, ben de böyle. Döndü tepeyi gösterdi. Şu tepeyi görüyor musun? Görüyorum abi. Orada bir saray var. O saraya git, oradakilere sor. Orada sana cevap verecek. Tamam abi. Ama özeniyorum böyle, geri geri gidiyorum ama muhabbette Hasan Feyzi abiyi gördüm. Çok Hasan Feyzi abi çok net ama. O çok fena gülüyordu böyle. Acayip bir şeydi ya. Ulan böyle olsa, rüya gibi olsa var ya kamera, vallahi yeter ha. O kadar harika ya. Vallahi sesi mesimi keser. Mükemmel bir yer ya. Her taraf cam balon gibi ya. Nasıl bir şeyse. Sırf o olsa yeter. Ama Allah daha iyisini verecek inşallah. Hasan Feyzi abiyi hatırlıyorum. Ondan sonra gülüyordu böyle. Çok, nasıl gittimse bilmiyorum. Kapıyı çalıyorum. Bir. Böyle başı değil de. Üç defa çaldım. Baktım ki kapıyı gülerek ben açtım. Çalan ben, açan ben. Ben böyle kaldım. O gülüyor. Ondan sonra bir sürü bilgi aktarımları oldu. Sonra anladım ki ha, enfusu tefekkürle devam et.
Orada bitiyor mu? Yanıyor musunuz orada?
Yok vesaire.
Ha, devam ediyor şimdi.
Evet. Yani bunlar olması lazım. Yani aldırma. Tamam mı? Bu eğer senin ölçün bu olursa, biraz da bazıları da şöyle korkutur sizi. Ne öyle vahdet-i vücut mucu mucu <laughs> mana mertebesini vahdet-i vücutçu diyerek zulmediyorlar. Mana katilleri. Yani mananın çıkmasını istemeyen katiller sana hemen damgayı vuruyor. Vahdet-i vücutçu mu bunlar şeyci falan böyle cücülü falan ekleri. Bu mananın gizli kalmasını istiyorlar. Biz buradayız hala. Başka bir yerden mi çıktık?
Oysa hiç alakası yok bu şeyin.
Ne ala? Bak nereden okuyorum? İlk okuduğum yer Sözler beş yüz elli yedi. Delilim iki yüz kırk yedi mektubat. Sonra İnce Mesnevi yüz seksen beşten delil getir. Şimdi iki yüz kırk biri okuyacağım. Eğer müsaadenizle olursa işaret edeceğiz. yüz ondan okuyacağım ve bitirmiş olacağım. Ben buradayım. Nereye gitmişim? Külliyatın içindeyim. Allah'ını seversen kimden ne misal verdim? Fizin güneşteki çapının bilmem sesinden mi bahsettim? Ustad diyor ki derinden derine, inceden ince. Ben ustadı dinlememişim, onun için tereddüte kaldım. Milleti dinledik, az kaldı arabamın şarpına gidecekti. Ustad demiyor mu ya? İnceden kendini diyor, enfusi tefekkür ederken derinden derine, inceden inceye hakikat yolu budur diyor. Az kaldı bırakıyordum. Ulan ben mi akıllıyım ya ben sizi? Niye verdi? Niye meşgul ettiriyor Allah? Bilmiyorum.
Demek ki en çok ben muhtaçtım var ya sözlerde. Şimdi iki yüz kırk biri okuyorum Mesnevi'den. Kalı Mesnevi demiyorum, ince Mesnevi. Evet, kesif bir şeyin, şu cümlelere bak. Kesif bir şeyin aynesi ne kadar latif olursa o nispette suretini vazih gösterir. Ve nurani ve latif bir şeyin de aynesi ne kadar kesif olursa, ters orantılı mühendis bey, o nispette esmasının cilveleri cilalı gösterir. Cilve ile cila arasındaki farkı görüyor musunuz külliyattan? Cilvelerini cilalı gösterir. Mesela hava aynesinde, iyi dinliyor musunuz havayı? Hayal et havayı. Bir ders okunurken böyle düşünüyor. Hava aynesinde havayı hayal et. Allah bunun için verdi hayali. Yalnız şemsin zayıf bir ziyası görünür. Değil mi? Zayıf bir aydınlık var. Ama aydınlığın kendisini göremezsin. Zayıf bir ziyasını görürsün. Suyun su aynesinde alt alta yazdım. Hava, su, toprak. Devam etmiyorum. Yoksa kafam karışır. Alt alta dizim, israf olmaz. Hava aynesinde yalnız şemsin zayıf bir ziyası görünür. İn aşağıya. Su aynesinde şems ziyası ile görünse de elvan-ı sebası görünmüyor suda. Suda e, güneş ne yapıyor? Kendisi gözüküyor. Ama yedi renk yok. Fakat toprak aynesi. Görüyor musunuz? Daha latif. En latif hava. Sonra su. Sonra toprak. Daha ilerisi yok. Fakat toprak aynesinde çiçeklerin renkleriyle şemsin ziyasındaki yedi rengi de gösterir. Nasıl e, toprak güneşin gizliliklerini ayan etti. Allah da insanın gizliliklerini ayan ediyor. Şu tövbe, insan da Allah'ın gizliliklerini ayan ediyor. Hadis-i Kutsi'de geçiyordu ya Fethi abi. E, herkesin bir sırrı vardır diyor Allah Celle Celaluhu. Benim Allah'ım böyle. Diyor ki insan benim sırrımdır, ben de insanın. Allah bizim sırrımızdır. Allah'ın sırrı da biziz. Tamam. Şimdi e, hava aynası güneşin zayıf bir nurunu gösterir, ziyasını. Toprak aynası daha kesifleşiyor. Güneşin ziyasını gösteriyor ama elvan-ı sebasını gösteremiyor. Yedi rengini gösteremiyor.
Su aynası.
Şu su, ben ne dedim? Hadi yanlış dedim. Su güneşin ziyasını gösteriyor. Elvan-ı sebasını gösteremiyor. Yedi rengi yok. Toprak aynasında ise güneşin yedi tane sıfatını ayan ediyor. Hem de bir fiil dışarıya çiçekle.
Çiçek. Ha, o zaman kesif ne kadar kesif olursa latifin o kadar gizliliklerini ayan ediyor. İnsanla Allah'ı düşün. Güneşin yerine şey koy. Allah'ı. Hani şems ezeli. Haşa anlamak için. Şimdi, o toprak aynası en kesif demek Allah'tan en uzak. Allah'tan en uzak demek mesafe değil. Yapı itibariyle. E, en azgın nefis kimindir? İnsandadır. Allah'tan en uzak insandır. Yani aynada en kesif yani. Esma'nın en kesif tecellisi esma insandır. Nefis. Allah kafa kaldırıyor ya. Ha. Dolayısıyla güneşi kaldırdık, şems ezeliye koy. Toprak yerine insan sahip de toprak oldu diyor. Toprak oldu. Yani Allah'ın gizlilik, gizlilik hakikatini, esmanın nihayetsiz mertebesine zemin oldu demektir. Said toprak olmayla. Said dersi olsaydı Allah'a söyleyecekti, gösteremeyecekti. Toprak gösteriyor bir fiil. Yani bir fiil yaşantı demektir Said toprak oldu. Yani hava, güne, hava ve su gösteriyor veya yansıtıyor ama toprak bir fiil yapıyor, gösteriyor. İşte kesif, en kesif ise kokuşmuşlardır. Kesifin en kokuşmuş, kesifi nedir? Kesifin en kesifi kokuşmuş. O nispetle hayatın içerikleri olan esmaların cilveleri cilalı görünüyor. Tamam mı? Cilveler cila, cilalı gözüküyorlar. Yani esma e, buna cilve veriyor. O cilveyi Allah canibindeki yönüne cilve. Buradan bize gözüken cila.
Cilve hareketlenme değil mi şey demek?
Evet.
Hareketleniyor.
Yani cilvenin yönü lahut yönü. Vacib-ül vücuda bakıyor. Allah'ın esması buraya cilve veriyor. Cilveleniyor burayı. Biz de ondan cilal, cilal, cilalanıyor. Biz de ona cilasına muhatap oluyoruz. Cila denince bizim e, mobilyacıların vurduğu cila değil işte. Yani buradaki